Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkamda kameramı ablamla birlikte
Benim arkadaşlar, arkadaşlar ben hemen anlatayım. Arkadaşlar bugün ben Zeynep'e ceza çektireceğim. Hem ceza hem de beş tane şey yaptıracağım.
iki üç tane, beş tane
Bakalım nasıl bir duruma gelecek. O zaman ilkini düşünüp geliyorum.
yok.
Evet arkadaşlar, ben ilkini düşündüm. Arkadaşlar ben az önce bize marketten az önce markete gittik ve bayağı şey aldık.
Bir sürü şeyler geldi.
Arkadaşlar şu karamdan dört tane vardı. Bunu bayılıyorum. Eti karam. Bundan dört tane vardı. Bir tane Zeynep'e verme. Hayır beş tane vardı. Biz de Zeynep'le birlikte ayıracaktık. Ben dedim ki ben bunu cezamda kullanayım. Zeynep'ciğim ben bu karamı yerken sen beş tur şuraya gidip geleceksin. Zaten beş tane ceza çıkıyoruz. Başlayalım mı? Arkadaşlar ben o zaman karamımı açıp geliyorum. Arkadaşlar ben karamımı açtım, hatta yiyorum. Şöyle. Zeynep Hanım da koşmaya başlıyor mu? Başla. Ben bu karamı bitirene kadar koşacaksın. Hadi. Daha hızlı. Arkadaşlar bir de şu anda salınacaktı. O yüzden böyle sallanıyor.
Yoruldum.
Hadi hadi hadi. Ben daha karamımı bitireceğim. Baksanıza şuna.
Bir gün sen de elime düşeceksin.
Hey hey düşerim. Çok güzel. Yani arkadaşlar bu durumda Zeynep benim karamı. Hayır abi tempo. Hadi. Hadi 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 hadi.
Bir gün elime düşeceksin.
Hadi. Ben bugün çok beğendim.
Şimdi bir hava video çekek.
Sen.
Sen biz oturak sen konuşak.
Hadi hadi hadi. Arkadaşlar hatta kendisi diyor ki.
Bir gün önüme düşeceksin.
Hadi hadi bırak. Zeynep sen şu anda köle durumuna düşüyorsun. Bırak. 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 Yapmazsan öbürkü videoda yine kölem olacaksın.
Baktım.
Koş. Koş.
Yürüsen yürümekle koşmak aynı sonuç.
Koş. Koş. Daha hızlı.
Arkadaşlar bu kadar eziyetten, eziyetten sonra inşallah bu video like gelir.
Hadi. Hadi hadi.
Abone de istiyorum.
Evet arkadaşlar bir abone atarsanız çok seviniriz.
Hadi ama ya. Ne kadar yavaşsan hadi.
Ay.
Bakın arkadaşlar daha karamım, bit karamım bitmedi. Hadi devam ki.
Hadi. İki dakika. Mola.
Tamam arkadaşlar ben Zeynep'i bırakıyorum. Biraz mola getirsin. Otur kızım benim.
Oturmayacağım.
Zeynep'ciğim. Zeynep'ciğim iyi miydi yani?
Kötüydü.
Derdini anlat. Bütün hissettiklerini.
Anlatmayacağım çünkü sen beni bir süre süre tutturursun.
Hadi hadi anlat bak. Bak. Arkadaşlarımız da istiyor.
Bir şartla.
Hadi. Anlat. Yoksa ben sana bir şey
Yoruldum. İçimden seni dövmek geldi.
<laughs>
Ama dövemem. Bu videoda dövmek yasak. Hiçbir videoda dövemem. Hiç dövemem.
Evet konuşalım.
Evet arkadaşlar. Bunu sizler için yapıyorum.
Ben sana köleliğim.
Olmadı. Bir dakika. Bunu sizler için yapıyorum arkadaşlar.
Evet. Derdini anlat. Bütün derdini.
Evet arkadaşlar.
Hadi iki dakika geçti. Hadi hadi. Evet arkadaşlar hadi hadi.
Molam bitti. Hadi koşmaya devam.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben kararımı bitirdim. Ve Zeynep'in. Zeynep'ciğim bunu çöpe atar mısın?
Hayır.
Senin ödülün çok güzel arkadaşlar. Ben hemen Zeynep'in ödülünü söylüyorum. Getireyim. Çikolata getirdim. Karam yedim, karam veriyorum. Evet arkadaşlar Zeynep'ten son eşeği. Ay, arkadaşlar Zeynep'i çok yordum biliyorum. Ama kardeşim o yüzden kıyamıyorum.
Daha üç tane var.
Evet bir tane şey istiyorum. Armut.
Yani.
Hı.
Hani.
Ha, hadi hadi. Hadi. Arkadaşlar. Hadi hadi hadi. on dakikam var. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Gel!
Yes. Armutum. Bu ne ya? Cücük. Bu ne? Bu ne yani?
Başka elim yetmiyor canım.
Arkadaşlar siz ne istersiniz? Ben buldum arkadaşlar. Zeynep'in şu anda hiç açamadığı bir yer. Orasını açsın. Hadi ettim. İçine gireceksin çıkacaksın. Gireceksin çıkacaksın. Sadece iki defa. Evet arkadaşlar Zeynep açıyor. Acaba orası ne? Bir de üstüne su dökülüyormuş. Çünkü su deposu da var.
Ay. Ne, ne var?
Bir şey yok.
Hatta içsiz bakın.
Bir şey yok lan. Gir. Hadi gel. Hadi.
Aa, çok güzelmiş.
Hadi hadi. Ona kadar sayacağım duracağım. İçinde. Gir. Girsene.
Ben geri çıkayım.
Gir.
Evet. Bir. Girsin.
Bitti.
İnşa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, çık, çık.
İçi çok kötü.
Ne vardı ki? Güzel kokuyor muydu?
Ya. Bir de utanmadan güzel kokuyor.
Arkadaşlar biz o zaman, ben burada çok sıkıldım. Hep bahçe, hep bahçe. Biz o zaman dışarıya çıkalım mı? Zeynep şunu kapatsın. Kapatsın kızım. Kapatıp gelsin. Arkadaşlar küçük bir kaza yaşadık. Şöyle göstereyim. Şurası. Arkadaşlar o zaman biz dışarıya çıkalım mı? Devam edecek, edebilecek misin?
Hadi şu. Hadi gidelim. Arkadaşlar sizin için devam edeceğim.
Hadi o zaman gidelim. Evet arkadaşlar başlattım. Arkadaşlar ben şimdi Zeynep'ten ne istiyorum biliyor musunuz? Arkadaşlar bir de bunu atayım. Arkadaşlar ben Zeynep'ten dışarıya değil, İçeride bir şey. Hatta apartmanda bir şey. Arkadaşlar apartmanda iki tur gidip geleceksin.
Yasak.
Evet arkadaşlar şifreyi görün zaten bizim ev değil. Aç aç aç. Böyle ses çıkarıyor. Arkadaşlar sessiz olun. Siz zaten nasıl kamerada görünsünüz. Hadi hadi. Şimdi Zeynep'ciğim sessizce yukarıya en üstte iki defa gelip gelmeni istiyorum. Ben de seninle geleceğim. Sessiz. Ay bak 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 bak. Arkadaşlar eğer bu Zeynep benim verdiklerimin hepsini Zeynep yaparsa ne yazık ki ben onun beş defa söylediği şeyleri yapıyorum. Arkadaşlar değil mi bu üçüncü olmuştu? Evet son iki kaldı. Hızlı hızlı hızlı. Devam ki devam ki devam ki. Evet arkadaşlar en üst başka kat yok, bu yüzden hemen aç. İn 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 in. İn in in. İn in in. Ben de olabildik değil. İn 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 in. Bu bir. Gönder. Hadi. Hadi. Ben çok çıkmak istemiyorum ya. Hep ben ceza çekiyorum. Koş koş. Orası en üst kat. Hadi. Hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Devam ki.
Zeynep! Zeynep! otuz dakika içinde aşağıda olasın. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Yeah! Kazandı. Onayladı.
Evet, son bir.
Çıkalım. Hayır, son iki. Ne bir? İki.
Bir.
İki. Kapat kapat.
Bir.
Kapat.
Zeliha karıştırdı arkadaşlar. Ana burada davet varmış arkadaşlar, gelin.
Ya başkalarının o yüzden karıştırmış.
Ay dokunmayalım.
Aç.
Başlamış.
Aç.
Dışarıya mı çıkıyorum?
Aç kapıyı.
Köpeklerle bir şey olmasın.
Köpek var mı ki?
Aynen var.
Zeynep dur dur dur. Üç. Evet arkadaşlar, ben arabadan bir şey istiyorum. Zeynep'ten. Zeynep'ciğim zaten son bir şey. Son bir şey. Arkadaşlar Zeynep.
Zeliha vazgeçtim.
Evet ben vazgeçtim. O yüzden arkadaşlar şuradaki gördüğünüz ev var ya, şuradaki halılara Zeynep dokunup gelecek. Hadi hadi.
Saniye yok değil mi?
Üç kere hadi. Üç kere. Hadi.
Hadi gidelim.
Koş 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 koş. Ben gelmiyorum, sen koşuyorsun. Koş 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 koş. Hadi. Arkadaşlar çok yavaş ya. Bir halıya dokun gel. Hadi. Arkadaşlar geliyor. Hadi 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 koş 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 koş. Koş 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 koş.
Geldim.
Zeynep'ciğim ama sen yanlış yapıyorsun. Ben dedim ki bir halıya dokun gel. Şimdi o evet şimdi o kırmızıya dokunup geliyorum.
Dokundum ama yine de. Kırmızıya.
Hadi.
Kırmızıdan.
Koş. Koş koş koş. Hadi ya. Hadi. Üstünde kırmızı renk olan. Ya ikilisine de dokun gel. Arkadaşlar bir sakatlık oldu. Bir sene onu hemen düzeltip geleceğiz diyeceğim. Zeynep hemen de yapalım. Hadi sene.
Hadi. Hadi sene. Arkadaşlar biz şunun yanına gidelim mi? Hayır gitmek. Zeynep sonraki videoda benim kölem olursun. Hadi. Hadi hadi halı gitti. Arkadaşlar bir şey yaptım. Gelsin o gelsin. Ben onu nereden biliyorum? Çünkü yanlış yaptı. Gel. Gel gel kuzum gel. Gel gel. Canım benim sen neden
Arkadaşlar ben bunu yapamayacağım. Niye yapamayacağım? Çünkü hem bacağıma bir sürü şey battı.
halıya dokunmadın?
Hem de e, halıları birisi, birisi çekiyor. Bana da bir şeyler yapar diye korktum.
<laughs> O zaman başka bir şey. Duvara dokunup gel.
Hangi duvar?
Hadi. Halıların olduğu duvara.
Olmaz, onu da yapamam.
Evet arkadaşlar şimdiki de çiçekleri sulamak. Yürü git.
Zeliha vazgeçtiğini.
Yürü hadi hadi hadi.
Gel sen de benimle.
Evet arkadaşlar ben de gidiyorum. Biz gidiyoruz ve geliyoruz. Evet arkadaşlar biz şimdi geldik benim güzel ağaçlarım.
Suyu açalım biraz.
Güzel. Güzel mi güzel? Bakayım açık mı?
Ben suluyorum.
Açık mı? Açık mı?
Ver bakalım.
O değil aç.
Nasıl değil?
Sen kapatmışsın. Hadi hadi hadi. Evet hadi koş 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 koş.
Hadi arkadaşlar.
Şimdi hadi hadi. Yıka. Hadi. Hepsini öyle değil teker teker. Kızım bak şöyle. Şöyle bırakır mısın? Bir bırak.
Ben yaparım.
Öyle değil, bütün çiçekler öldü. Şimdi. Şuradan bakıyor ve hepsini teker teker suluyorsun. <laughs> Hadi. Ben neden yapıyorum ya? Yap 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 yap. Tamam ya bu kadar yeter. Bütün fidanları öldürdün. Tamam tamam. Git suyu kapat. Aferin. Bravo sana bravo. Git suyu kapat.
Gelin buraya.
He ben görüyorum.
Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Ben görüyorum. Arkadaşlar bir de eğer ki Zeynep benim ben
Diğer videoda da Zeliha benim kölem olacak.
o zaman onun için bir abonenizi istiyorum ve on like'ınızı istiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar eğer on like ve bir abone gelir, yani herkes bu videoyu izleyenler bir abone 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 olursanız seviniriz.
Videomu ben
Hepinize görüşürüz.